Koç burcu sevgiler, selamlar. Nisan ayı bakımı. Nisan ayında gelişmelerinize bir bakalım. Hazırsanız niyetlerinizi de tuttunuz. Şu fincanı şuraya doğru alayım da. Evet. Açıyoruz. Bak şurada bir parça kalmış. Düştü düşecek. Bu ne? Senin sıkıntın, bu senin stresin gidiyor. Böylece içine bir aydınlanma ve bir ferah giriyor. Şimdi yapmış olduğun çalışmaların bazılarını boşa gitmiş olarak görüyor gibisin. Bu seni biraz motive olarak etkiliyor gibi. Çok yani şey yapma yani bunu. 3'ün 5'in hesabını veya işte oldu olmadı. En azından denedin. En azından denemesen içinde kalsaydı başka bir şekilde yine bu vücut bulacaktı. Başka biriyle bir şey, başka bir kişiyle bir ortaklık, başka bir şekilde o durumu gerçekleştirme. Yani illa insan olarak algılama. Ne yaptın başarısız olduysan belki bir alım satım gerçekleştirdin. Aldığın bir şeyden, yaptırdığın bir şeyden memnuniyet derecen az, pişman olabilirsin. Boyun bükük biraz benim gördüğüm kadarıyla. Tepede bir yalnızlık yaşıyorsun aynı zamanda. Zirvedesin ama yalnızsın. İşte böyledir zirvede olanlar da, böyle farkındalığı olan insanlar da yalnızdır. Bunu da böyle kabul etmek gerekiyor. 3000 değil ya. 8375 gibi. 335 çok çıkaramadım. Gözlüklü de göremiyorum. Gözlüksüz de. Şurada bir rakam var. Üstüne oturmuşsun işte. Parasal bir şeyin <clears throat> yasını tutuyor olabilirsin. Orada kalmanın bir mantığı kalmamış. Olabilir. Kazanırsın. Bugün kaybedersin, yarın kazanırsın. Madde sesi çok takma. Tabii manevi kayıplara biz bir şey diyemeyiz. Manevi kayıplar üzer. Ama onun da insana kattığı başka bir değer vardır. Başka bir güç vardır. M, W, hem M gibi hem W gibi bir harf. S, Y, E, N sana böyle bir çiçek uzatıyor. Barış dalı gibi de. Burada çiçeklenme dönemin gelmiş aslında.
Nisan'la birlikte çiçeklenme dönemi gelmiş. Bu açıdan iyi. Şimdi baktığım zaman bir çakranızı şifasız görüyorum. Boğaz çakrası gibi. Yani çünkü boğaz bölgesi çok şişmiş. Boğaz bölgene de bir domuz oturmuş gibi. Domuz her zaman kötü anılmaz tabii ki ama ağır bir hayvan. Burada ağırlığını anlatmaya çalışıyorum. Belki bir basiret bağlanması canım benim. Belki basiret bağlanması yani. Konuşacaktım, konuşamadım. Yapacaktım, yapamadım. Olabilir, insanız. Yapacağımız da olur, yapamayacağımız da olur. Ama boğaz çakrasının şifasız kalması eş ruhunla arandaki iletişim gücünü bozuyor olabilir. İletişimini kuvvetlendirmen gerekiyor. Bunu da söyledik. Bakalım. İnşallah bir göz aydınlığı yaşarsın. Pelerinli şekilde aşağıda çıktın. Ya dipten tırmanışa geçiyorsun. Kısacası böyle. Dipten tırmanışa geçiyorsun. Burada bu kademe kademe şey de var. Bak, bakar mısın? Kademe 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 yükseliş. Ama birçok konu için bak ne diyorum, sen zaten zirvedesin. Birçok konuda zaten zirve yapmışsın. Yukarıdan seyrediyorsun. Kuş bakışı bakıyorsun aşağıya. Yani bir büyüklüğün bir küçüklüğünü yaşıyorsun aslında. Yani bir şeylerin artısı varsa eksisini de görüyor gibisin. Ya mesela maddiyatım var ama aşk hayatım yok. Ya da aşk hayatım var ama bilmem şu yok bu yok. Her şey değişir dönüşür gelir, sen kafanı canını sıkma. Al bölüm pörçük enerjiler. Tam dağıldığın yerde kopmuşsun. Hemen ayarı ver kendine. Böyle huylandığın yerden kaşınmak vardır ya. Yani tam, yani benim kilit noktam şurasıydı. Tam bam telim şurasıydı. Buraya biri temas etti, ben bozuldum. Bozulma canım. Güçlü. Daha da güçlü.
Bak bir anne figürü çıktı. Göğsünü germiş her şeye. Kalpten bazı şeylerin yasını tutuyor. Bereket, bolluk enerjisi ama yine de alt planda o bolluğu bereketi çeken de o yenilgiler, o başarısızlıklar, o güçsüzlükler. Yavaş yavaş aşma dönemine geçmelisin. İlla bir dişi, bir kadın olarak algılamayın. Beni dinleyen erkek enerjilerim de var burada canlarım. Yani bu senin hayatında senin bir şey noktan ya. Hassas noktan gibi düşün. Kırılgan bir yerin gibi düşün o dişil enerjiyi. Böyle. Mağdur edildiğin şeyler, kalbinin kırıldığı şeyler, yasını tuttuğun şeyler olarak düşün. Bak burada yalvar yakar enerjide bir insan var. E, S, V, C, Ç harfiyle alakalı bir şey istiyor. Ya sicim gibi de yine bak görüyor musun? Evet, burada bu enerjileri gördük. Yukarıdan da dedik sicim gibi bir yağmur, bir bolluk iniyor. İnşallah dualar karşılıksız kalmaz. Bak buradan güzel şeyler görürsün. Yani hiçbir zaman zaten yalnız olmadığını göreceksin. Evet, burada bunları görebildik. Nisan ayınız güzel geçsin. Sağlıklı, huzurlu, mutlu geçsin. Baktık falınıza. Yorum yapın canım. İsterseniz katıl butonuyla üye olun. Siz bilirsiniz. Abone olun. Çok öptüm. Hoşça kalın.